Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı zamanda Nisan ayı zen açılımınız da aynı anda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Yanı sıra şimdiden her birinizin doğum günü kutlu olsun. Çünkü sizin döngünüz başlıyor. Ufak ufak doğum günleriniz başlayacak biliyorum. O yüzden şimdiden her birinize mutlu, nice, sağlıklı yaşlar diliyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Mart ayı diyorum, affedin, Nisan ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Evet, bu grubun sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Nisan ayı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi enerjinize yakışır bir biçimde açığa çıkma zamanı gelmiş. Canınız sıkıldı, duygusal olarak gölgeye düştünüz, umutsuz hissettiniz, keyifsiz hissettiniz, bezgin ve motivasyonsuz hissettiniz. Bazen yeri geldi hüzünlü, kederli hissettiniz, kaybı odaklı bir duygusal varoluş açığa çıktı. Bir şeyler canınızı sıkmış, duygusal olarak üzüntü, yani depresif, melankolik hissettiğiniz bir döngüden çıkıyorsunuz artık. Çıkıyorsunuz. Şimdi bazıları çoktan buradan çıkmıştır ve ileriye doğru gidiyordur, onaylanıyordur. Kimi halen buralardan çıkışını gerçekleştirmekle ilgili enerjiyi açığa çıkarıyordur. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin. Burada işte kendinizi seçtiniz artık. Artık ufukta doğan güneşe bakıyorsunuz, umutlusunuz, güzelliklere doğru ilerlemeyi seçtiniz. Kendimi seçiyorum. Kaotik olan tüm döngüleri, insanları, olayları geride bırakmayı seçiyorum. Beni yoran, beni yaralayan, her kim ya da ne varsa geride bırakmayı seçiyorum. Daha salih bir zihin yapısını seçiyorum. Duygusal anlamda dengelenmeyi seçiyorum ve özgürleşmeyi seçiyorum. Güzellikleri hak ediyorum dediniz burada. Şimdi kimi için burada sağlıksız stratejik zihin yapısı vardır bir öncesinde.
Varoluşunuzla ilgili yüzeyde kaldığınız, değersiz, yetersiz, önemsiz, başarısız hissettiğiniz, zafiyet içerisinde hissettiğiniz bir zihin yapısı vardır, sabotajcı adı üstünde. Onu geride bırakıyorsunuzdur. Kimi için hem böyle bir zihin yapısı olabileceği gibi aynı zamanda yaralayıcı, kaba saba, kibirli, öfkeli, duygularınızı içselleştiremeyen, empati yoksunu, sağduyu yoksunu insan enerjileri de olabilir. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Burası depresyondan çıkış. Burada varılacak yere varılmamıştır ama tünelin ucundaki ışığı görürsünüz ya da ufukta doğan güneşi görürsünüz burada bu kartta betimlendiği gibi. Güzelliklere doğru ilerlediğinizi biliyorsunuzdur. Tebrikler, inisiyatif kullandınız çünkü. Burada saplanmak yerine, burada yorulup yoğrulmak yerine, kaybolmak yerine, gölgede kalmak yerine ışığa doğru ilerliyorsunuz burada. Şimdi burada da çok tatlış bir enerji var. Yaşamdaki bolluk bereket enerjisine açılmayı seçiyorum dediniz artık. Zaman, enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, yetenek, her neyse sizin için. Çünkü hepimiz için bolluk bereket dediğimizde illa para, pul, kariyer olmak durumunda değil, değil mi? Yaşamda bin bir türlü bolluk bereket enerjisi var. Fakat burada alma verme enerji dengesini görüyoruz. Belli ki bir süredir bunu yaşayamadınız. Belli ki bir süredir belki çok verdiniz, karşılığını alamadınız. Belki çok saçtınız, karşılığını alamadınız. Şimdi artık homojen alışverişe açıldınız. Burası bolluk bir bereket bilincinin ilk adımı ve çok önemli. Artık katılıklardan, limitli düşünce biçiminden, kıtlık bilincinden özgürleştiniz. Kaynaklarım vardır. Kaynaklarımı çoğaltabilecek güce ve potansiyele sahibim ve kaynaklarımı kaygısız ve korkusuzca, sevgiyle ve dayanışmayla paylaşabilirim ve paylaştıkça karşılığında ihtiyacım her neyse bunları da gani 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 alabilirim itimadı var burada. Burası ne çok almak, ne çok vermek, ne çok tutmak, ne çok saçmak, homojen alışveriş. Fakat bilinç olarak mesela karşılığını alamama kaygısı yoktur burada enerjinizi verirken herhangi bir kategoride bolluk bereketten bahsediyoruz. O yüzden o kaygı boyutundan özgürleşmiş olmakla birlikte çoğalan bir bolluk bereket enerjisi vardır burada. Düze çıkış burası. Bolluk bereket anlamında uyum, ahenk, denge, dayanışma, paylaşım ve düze çıkış. Şimdi yanı sıra buraya bakalım. Burada zaten artık adaletli bir döngüyü başlatmak üzeresiniz. Siz bakın her zaman söylüyorum. Evet, yaşamda ilahi sistemde de adaletli döngüler başlar bizim için. Fakat biz genelde başlatırız. Bunu başlatmakla yükümlüyüzdür. Farkında olalım. Adaletimizi yaratmakla ilgili yükümlülüğü olan bireyler olarak bizleriz.
Tatsız bir şeyler yaşıyoruz, adaletsizliğe uğramış oluyoruz vesaire. Ya da canımız sıkılmış oluyor geçtiğimiz döngüde. Nasıl yapıyoruz bunu? Bir kere karmamızı temiz tutuyoruz. Kimsenin arka bahçesindeki çiçekleri ezmiyoruz. Kimsenin gönül bahçesinde çamurlu ayakkabılarımızla tepinmiyoruz. Belirli hatalar yapmış olabiliriz. İnsanız. Böyle yaptınız diye söylemiyorum. Geniş perspektifte anlatmaya çalışıyorum. Hatalı seçimler yapmış olabiliriz. Birilerini yaralamış olabiliriz. Kendimize karşı hatalı seçimler yaptığımız için suçluluk hissediyor olabiliriz. Özür dileyin. Aynı hataları tekrar yapmayacak biçimde özür dilediğimizde insanlardan ve kendimizden, insanların kendilerinden özür dileyemeyebilirsiniz. Varsa hatalı tutumlarınız, görüşmüyorsunuzdur. İçinizden dileyin, iyilikler dileyin. Bilerek ya da bilmeyerek seni kırdıysam ya da üzdüysem beni affet, seni seviyorum, seni benden, beni senden özgürleştiriyorum deyin. İçinizden bile yapsanız güçlü bir adalet enerjisini, temiz karma enerjisini aktive edersiniz. Yeni karmik döngü başlıyor burada. Kendinizden de özür dileyin. Eğer suçlu hissediyorsanız kendinize karşı suçluluk hissinden kurtulun. Çok düşük bir frekanstır. Nasıl böyle bir hata yaptım? Nasıl bana böyle davranılmasına izin verdim? Filan yaparız ya bunu. Bunlara da dikkat edin. Özgürleşin bu anlamda. Ve temiz bir karma, karmik enerji yaratma aşamasında bu çalışmaları yaptıktan sonra ve aynı hataları tekrar etmeyecek biçimde doğru kararlar, doğru eylemler ve doğru alışkanlıklar geliştirdiğimizde, nasıl konuşamadım ama anlattığımı düşünüyorum. Burası objektif olacaksınız ve çok doğru ve dengeli kararlar alacaksınız ve onları uygulayacaksınız. O zaman karmik bir döngüyü kırdınız. Artık daha adaletli bir döngüyü yaşamaya majör bir şekilde hem de hazırsınız. Şimdi burada artık size yakışır bir biçimde enerjiniz açığa çıkıyor. İçinizdeki vahşiyi serbest bırakın. Artık içinizdeki o güzel, pırıl pırıl, tutkulu, ihtiraslı, coşkulu ve gerçek potansiyel sahibi olan özü serbest bırakacaksınız. İçgüdülerinizi takip edeceksiniz, özgürleşeceksiniz ve özgürce arzularınızı takip edeceksiniz. Yeteneklerinize odaklanacaksınız. Yetenekleriniz vardır, halihazırda odaklanırsınız. Bazı yetenekler geliştirilecek olabilir. Burada potansiyelinize sınırlı yaklaşmayın. Özgürce ve tutkuyla tutkularınızın, arzularınızın peşinden gitmek dediğimizde zaten Koç burcu bunu yapacaktır, değil mi? Lider, öncü Koç burcu. Tutkulu, coşkulu. O yüzden kurt zaten müthiş özgür bir hayvan arketipi. Hem kendi tek başınalığına çok güçlü bir yapıdır. Tek başına var olabilir. Var olmak için sürüsüne ihtiyacı yoktur. İçgüdüleri çok kuvvetli ve 12 ay ayakta aktif bir varoluştur. Kış uykusuna yatmaz. Ama aynı zamanda yeri geldiğinde Burayı görüyor musunuz? Dayanışma var burada, paylaşım var. Yeri geldiğinde sürüsüyle de dayanışma içerisinde olabilir, paylaşımda olabilir, oyuncu bir tutumla var olabilir ama bireysel özgürlüğe sahip bir hayvan erkidir. Bunları modelleme zamanı gelmiş artık. Yani bu hayvan arketipinin özelliklerini modelleme zamanı gelmiş sizin için. Zaten çok kolay yapabileceğiniz bir şey sizin. O yüzden rahatım bu konuda. Uzun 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 konuşmaya gerek yok. Burada da plan yapın ve odaklanın. Sakin olun. Planlarınızı yazarak yapın. Yani sakin olun derken Koç burcu biraz sonuç odaklıdır ve sabırsızlığa kapılabilir. Bir şey istediğinde hemen olsun şimdi olsun isteyebilir. Biliyorum, benim de Mars'ım Koç'ta, beni takip edenler bilir. En az sizin kadar Koç burcu sayılırım. O yüzden sakin <laughs> olun diyorum. Acele etmeyin. Süreç yasasıyla hareket edin. Planlarınızı yazarak yapın. Köklendirin. Gözünüz görsün. Görsel hafızanıza da yerleşsin o planlar. Şimdiki zaman kipi kullanın. Artık gölge duyguları geride bırakmayı seçiyorum. Işığa doğru ilerlemeyi seçiyorum. Kendimi seçiyorum. Bolluk bereket bilincine açılmayı seçiyorum. Neyse planlarınız artık şu yeteneğimi geliştirmeye hazırım. Buna değerim, bunu hak ediyorum vesaire. Planlarınızı böyle yapın. Oldu mu? Ondan sonra da odaklanın tabii ki. Odaklanmak dediğimizde en kolay odaklanacak gruplardan birisiniz. Çünkü hedefe odaklı dediğimizde Koç burcu hedefe kilitlenir, hedefine kilitlenir. Tutkulu çünkü. Tamam, tutkulusunuz ama sabırlı olun. Bütün anlatmaya çalıştığım bu. Sabırlı olun. Bazen bir şeyler yavaşlayabilir, sekteye uğrayabilir. Umudunuzu yitirmeyin. O güzel motivasyonunuzu koruyun. Çünkü sizler her zaman ne kadar yıkım yaşamış olursanız olun, ne kadar yorgun hissederseniz hissedin, üzerinizdeki tozu çamuru silkeler, tekrar motivasyonunuzu geri kazanır ve yaşamınızdaki kutsal savaşınız için ayağa kalkarsınız. Biliyorum, tanıyorum sizi. Çok da seviyorum. O yüzden kendi gücünüzle, kendi materyalinizle, kendi karakterinizle full kapasite güzelliklere doğru ilerlediğiniz bir Nisan döngüsü görüyoruz burada. Özeti bu. Seviyorum sizi. Şimdi zen açılımınıza geçelim.